Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf romanının geçtiği, aynı zamanda kendisinin Şirince bir kasabaydı diye bahsettiği Balıkesir'in Edremit ilçesindeyiz. Aslında Eğridere'de doğan Sabahattin Ali'nin yolu, babası Yüzbaşı Ali Selahattin Bey'in Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda malulen emekli olmasıyla Edremit'e düştü. Sabahattin Ali o yıllardan bahsederken babasıyla birlikte pazar pazar gezip çerçilik yaptıklarını anlatırdı. O dönemde bölge Yunan işgalinde olduğu için babası emekli aylığını alamıyor ve aile zor günler geçiriyordu. Ben de boynuma bir işporta taktım, içerisini öteberi doldurup bunları Rum mahallelerinde satardım diye anlatırdı. Sabahattin Ali'nin makara sattığı mahalleler bugün hükümet konağının ve eski Rum mahallelerinin olduğu yerlerdi. Yazarın Edremit'te yaşadığı birkaç yıl boyunca ailesiyle birlikte anneannesinin ve dedesinin yanında kaldığı bu ev ise Edremit Belediyesi tarafından üç Nisan'da ziyarete açıldı.